Allemel Kur'an, Kur'an'ı öğretti. Rahman olan Kur'an'ı öğretti. Halakal insan ve insanı yarattı. Allemül beyan, ona konuşmayı öğretti. Eşşemsü vel kameru bi husban, güneş ve ayı hesap ile hareket ettirir. Evet, Rahman'ı başa koydu Allah Teala merhametini. Ondan sonra da Kur'an'ı öğretmesini, sonra insanı yaratmasını koydu. Mevlana Hazretleri der ki yani insanın yaratmasından evvel Kur'an'ı öğrenmesi geldi. Yani kim Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Mevlam ömür boyu Kur'an'dan ayrılmayanlardan etsin bizi inşallah. Rahman sureye ad olarak verilmiştir. Surenin içinde baştan sona kadar Allah'ın rahmeti ve rahmetinin tezahürleri zikredilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında Rahman suresini okudu. Niçin sizler de cinlerin Rabbine verdiği cevap gibi siz cevap vermiyorsunuz dedi, sahabeye sordu. Sahabe-i kiram da dedi o cevap nedir ya Resulullah? Ben şimdi Rabbinin hangi nimetini yalanlıyorsunuz ayetini okuduğumda onlar biz Rabbimizin hiçbir nimetini yalanlamıyoruz dediler. Kim onlar? Ha, kim dedi cinler? Aferin. Sen nerede okuyorsun?
Hocam tefsir.
Ha. Hangi okuldasın?
Asım Nesil.
Maşallah. Bak Asım'ın nesli görüyorsun değil mi? Bak tak dedi aldı hepiniz. Birinciyi aldı. Aferin. Evet. Bir gün ashab-ı kiram kendi aralarında Kureyşlerin hiçbir zaman Kur'an'ı dinlememiş olduklarını, bir kez de olsa Kur'an'ı açıktan dinletecek şahsın kim olacağı hususunda konuştular. İbn Mesud radıyallahu anh ben bu işi yaparım dedi. Sahabeler dedi ki yani sen yapmasan iyi olur dedi. Hani en zayıf o. Yani bir kurtaracak kimse de yok. Hemen atladı İbn Mesud. Yani kuvvetine güvenmiyor. Neye güveniyor? En zayıf o. Evet. Evet ya. Aramızda bu kişi öyle olmalı ki kabilesi de güçlü olsun. Çünkü zarar vermeye kalkıştıklarında kabilesi onu savunur dediler. İbn Mesud dedi ki siz bu işimi yapmama izin verin. Allah muhafaza eder dedi. Ya. Yani iman ettik diyoruz ama imanın kalitesi çok farklı herkeste. Evet. Hemen ertesi günü sabahleyin Kureyş'in ileri gelenler Harem-i Şerif'te sohbet ederlerken yani toplandıklarını bütün o kuvvetlerinin toplandığını görünce onu bekledi. Kabe'de makamı İbrahim'e gitti. Rahman suresini yüksek sesle okumaya başladı. Kafirler evvela İbn Mesud'un ne okuduğunu anlamadılar. Sonra onun Allah'ın Resulullah'a indirdiği ayetleri okuduğunu fark edince saldırıp yüzüne gözüne vurdular, indirdiler, perişan ettiler. Bakalım ne olacak şimdi. O bu dayağa rağmen sesi çıktıkça sesi kısılana kadar Rahman suresini okumaya devam etti. Nasıl?
Yani biz şimdi biraz uzatsak değil mi namazda sıkılıyoruz değil mi? Ya o bütün hepsi eziyet verirken okuyor.
Hocam biz bir yerde okumuştuk sanki bitene kadar o Allah ona muhafaza etti.
Ha, evet.
Şey olmadı.
O da olabilir. Sonunda arkadaşlarıyla çok perişan bir şekilde döndü. Dediler ki işte biz bundan dolayı korkuyorduk dediler. Yani sen bu kadar sopa yiyeceğinden korkuyorduk. İbn Mesud dedi ki Allah'ın düşmanlarını karşımda bugünkü kadar hiç zavallı görmedin. İsterseniz dedi ben bir daha okuyayım. Şimdi kıyaslayalım imanı. <laughs> Nasılız? Peki neden zayıf gördü? Hani en kuvvetli oldukları halde saldırdı. Hakikaten de yendiler. Yani dövdüler. Ama onun ifadesi ne diyor? Ben onları diyor bu kadar zavallı görmedim. Nasıl oluyor peki?
Bir kişiye bir sürü alıyorlar yani.
Ha? Hani nasıl böyle diyebiliyor?
İmanı tadına.
Ha, değil mi? Yani Allah Teala onun üstünlüğünü ona hissettiriyor. Onların da zavallılığını hissettiriyor. Bu Allah'tan bir nimet. Yani şimdi bunu hepimizin hissetmesi lazım. Hiç olmazsa o kadar olmasa bile Allah bize bu nimeti verdi. Kimileri böyle kafirler görünce ay diyor, biraz paralı biraz güçlü oldum böyle eğili veriyor. Olur mu ya yani şimdi? Müslümana olmaz. Müslüman izzetli olacak, güçlü olacak. Değil mi? Şimdi inşallah bütün fakültelerde böyle, fakültelerin açılışında böyle öyle bir öğrenci, öyle bir talebe, öyle bir çocuk yetiştirelim ki böyle profesör çıksın Rahman suresiyle başlasın. Nasıl? Öyle değil mi şimdi? Buradan onu anlamamız lazım. Değil mi? Yani şimdi onların üniversiteleri neden kurdular? Yani batıdaki buradan Osmanlı son zamandan yani ilimde geç kalındı deniyor ya. Gönderdi. Ateist döndüler. Burada kurdular okulları. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra 1000'in üzerinde Fransız, İngiliz, Amerikan okulu var. Nasıl da pıtrak gibi şey oluyorlar. Vatanı kurtardık. 1200 tane okul. Nasıl? E şimdi onlardan neler yetişti? Şimdi bütün üniversiteleri ne yapmamız lazım? Biz kendimiz doldurmamız lazım. Diyeceksin ki oğluna seni öyle bir yetiştiriyorum ki İbn Mesud gibi sen de açılışta Er-Rahman'ı okuyacaksın değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Evet. Bu sure Kur'an'da insanlarla birlikte irade sahibi diğer bir varlık olan cinlere de hitap eden tek suredir. Kimlere hitap ediyormuş? Sırf cinlere mi? <laughs> Al sana da. Ne demek solo Türk? O kafanda yazan solo ne demek?
Çok şey.
Ha. Allah'ın sayısız nimet ve kudretine dikkat çekilmiştir. Maalesef kitaplar hep değil mi? İnsanı üsteliyor. Yani bütün kitaplar. Yani mesela şimdi tıbba gidenler daha çok ateist. Ne olur? İşte ben yaptım, işte bu böyle, ben buldum cümlelerle başlıyor. İşte Mevlam şimdi hep bunları Allah'ın üstünlüğünü öne koyan, üste koyan nesilleri yetiştirmemizi bize nasip eylesin.
Amin.
Hocam Cin suresi kimle?
Hı.
Hitap ediyor.
İşte hem insanlara hem cinlere tek sure. Evet. İnsanı yaratan bu sürede Allah oldu. İnsana bir gayeye bir yol göstermek, bu bakımdan Kur'an'ın bir yol gösterici olarak göndermesi Rahman'ın sıfatı yanında Halik sıfatının bir gereği. Bir yaratan onun yaratılış nedeni bilmemesi ve insanın bildirmemesi mi? Yani bir arabayı verince sana ne veriyorlar değil mi? Kullanma kılavuzu değil mi? Nasıl bakacaksın? Nasıl ya? Kocaman bir kılavuz veriyor. Her alette veriyorlar değil mi? Şimdi hiçbir sünnette değil mi? Velen tecünenin sünnetiyle tebdile. Allah'ın kanununa değişiklik yok. Yani o basit alete nasıl kullanacağın, nasıl şarj edeceğin hepsini yazar da bütün hepsinden üstün, en büyük nimetlerle doğan insanın nasıl hareket edeceğini Allah-u Teala bildirmez mi sana, göndermez mi? Mevlam bunu böyle bilip bütün ömür boyu öğrenenlerden eylesin. Allah-u Teala kainatın içinde her mahlukun yaratılış gayesini belirlemiş, ona göre bir yol çizmiş. Yaratılış gayesine uygun yürümesi için de onu görevlendirmiştir. İnsanın bedenini, saçının her telini, küçücük hücrenin fonksiyonunu bile belirlemiştir. Mesela şimdi biz burada duruyoruz, hiç farkında değiliz. Yani şekerimizi tutan pankreas çalışmasa burada düşüp bayılırız. Nefes alıyoruz, farkında değiliz. O oksijenin seviyesini bildiren hücreler var. Kalp çalışıyor, her tarafa gönderiyor. Yani ne nimetlerle donatılmışız. Bu sureyi iyi bileceğiz, Kur'an'ı iyi bileceğiz, Mevla'ya şükredeceğiz. İnsan bütün bu nimetleri içinde yol göstericisi bırakmak mümkün müdür? Evet. Doğru yolu göstermek Allah'a aittir. Nahl suresi. Doğru yolu iletmek bize aittir. Leyl. Rabbimiz kimdir diye Firavun sorunca Rabbimiz her şeye yaratılışını verip sonra onu doğru yola iletendir. Şimdi F servisine, damar servisindeyim. Bir doçent askerlikten geldi. Tam da cuma günü. Dedi akşam dedi herkesi yemeğe götüreceğim dedi. Bir dedim nereye gideceğiz değil mi? Yani gideceğim yeri bileyim de ona göre. Ama Rumeli Kavağı'na içmeye gidilecekmiş. Dedim ben gelemiyorum. Herkes şimdi gidiyor. Hoca dedi niye gidemiyorsun? Dedim yani çok önemli bir işim var. Ne diyeyim şimdi? <laughs> Evet. Bundan önemli bir iş olmaz dedi. Allah, görüyor musun? Bak bundan önemli. Akşam ha. Akşam gidilecek. Ben işimi yapmışım gündüz. Hani ne kadar dediysem yok dedi. İlla geleceksin. Yani mutlaka gelmezsen zarar alırsın burada diyor. Bak görüyor musun? Yani parasıyla içki içecek bana. <laughs> Dedim gelirsem kötü olur. O diyor ki gelmezsen kötü olur. Ben dedi gelirsem neden kötü olur dedi. Ben dedim Müslümanım, içki içmem. Ben dedim Allah'a inanıyorum. O içki içmem ben dedim. Aa dedi sen orada mısın dedi. Neresi orası dedim. Dedi görmüyor musun dedi. Atomlar, moleküller dedi, şeyler. Hepsi o işleri yapıyor dedi. Öyle yaratıcının olmadığı dedi. İlimle ortaya koyduk. Aa öyle mi hocam dedim. O zaman dedim iyice için, gelmenize gerek yok ertesi gün dedim. Ameliyatlar dedim atom molekülleri söyleyin yapsın dedi. Düşündü, kafa gitti tabii. <laughs> Dedim bütün vücudu yapanlar dedim yani ameliyat basit dedim yani gelmenize gerek iyice için dedim.